Olmadı.
Kendi halinde sessiz bir kızdı zaten. Yani öyle kantinde falan takılmazdı hiç.
Benim aynı bölümde 2 yıldır çıktığım bir kız olduğu için Ece ile aramda herhangi bir şey olması teknik olarak imkansızdı. Çünkü Simge beni oyardı.
Bugün benim istatistik sınavım olduğu için kütüphanede sabahladım. Ders çalıştım sabaha kadar. İsterseniz kütüphanenin kamera kayıtlarına bakabilirsiniz.
2 gün önce kayak yaparken kolumu kırdım. Dün de bütün gün evde finallere çalıştım.
Bu iki çocuk da dün finalleri bittiği için akşam 9'da otobüse memleketlerine dönmüşler.
20 metrelik bir uçurumdan aşağıya gece karanlığında inip sonra bir de rahat rahat yukarı çıkabilen, bir sürü katlı bir iş hanına örümcek adam gibi tırmanabilen bir adamın başka ne işi olabilir?
Baba, Türkiye'deki bütün dağcıları buraya sorguya alacak halimiz yok. Bizi katile götürecek yeni bir açı bulmalıyız kendimize.
Ölen çocuğun tarafından hiçbir şey çıkmadı mı?
Yok. O tarafta her şey normal. Zaten katilin derdi çocuğu öldürmek olsaydı neden kızın diğer sevgililerini de öldürsün ki?
Doğru söylüyorsun. Biz kız tarafını deşmeye devam edeceğiz. Ben hala bunun bir kız meselesi olduğunu düşünüyorum. Kızın tüm telefon aramalarına, kısa mesajlarına, e-maillerine, internetteki arkadaş sitesi hesaplarına bakın. Bu kıza kim bu kadar kafayı takmış öğrenelim.
Hı hı.
Tamam baba.
Ben dışarı çıkıp biraz hava alacağım. Mekan değiştirsem belki aklıma yeni bir şeyler gelir.
Tamam baba.
Colt nerede çocuklar?
Çay ocağının orada, Avni'nin yanında.
He. Hadi şimdilik iyi günler.
Güle güle.
Hı hı.
Otur bakalım Colt. Duyuyor musun beni oğlum? Otur Colt. Otur oğlum. Colt, otur.
Colt! Otur! Buraya baksana! Otur oğlum, otur! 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 Ne? Ne? Bana mı avlıyorsun? Otur oğlum. Buraya otur. Buraya otur. Otur. Ya otur dedim, yat demedim Colt. Oturmakla yatmak arasında bir fark var değil mi? Alo. Alo, duyuyor musun? Benim dediğimi anlıyor musun? Otur oğlum. Otur. Colt, buraya otur. Buraya otur. Aferin. Aferin sana Colt. Aferin. Söz dinlemeye başladın mı yoksa ha? Duyuyor musun şimdi? Anlaşmaya başladık mı? Sıçra oğlum. Aslanım benim. Yat. Aferin oğluma. Aferin oğluma benim. <laughs> Gel bakalım. Bravo oğluma benim. Yat. Yat. Yat oğlum. Aferin sana Colt. Aferin sana. Sen çok akıllı bir köpeksin ya.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Yeni partnerim benden çok daha yetenekli Memoli.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Daha iyiyim. Bu kadar evde dinlenmek iyi geldi tabii bana. Ama bugün artık yeter dedim. Boş boş oturmaktan da sıkıldım. Gideyim biraz Memoli'ye yardım edeyim dedim. Cemile Başak söyledi burada olduğunu.
İyi yapmışsın.
Aslında sana teşekkür etmek için geldim ben buraya.
Ne için teşekkür edeceksin ki?
Hayatımı kurtardığın için. Sen olmasaydın ben çoktan öteki tarafa yatay geçiş yapmıştım herhalde.
Bana teşekkür etme. Senin hayatını, bizim hayatımızı ben kurtarmadım oğlum.
Allah Allah, kim kurtardı peki?
Bir melek kurtardı. Şimdi ne yapacaksın?
Yeni bir dizi yazmaya başladım. Biraz dinleneceğim hem de onun üzerinde çalışmalar yapacağım. Yine bir polisiye dizi olacak tabii ki. Bunun için de seninle birlikte olayları çözeceğim. <laughs> Ay Kol, ne tatlı şeysin sen.
Al.
Ey, şişt, bak bakayım bana.
Ne?
Yok.
Ben bunun bir aşk cinayetinden çok namus cinayeti olduğunu düşünüyorum açıkçası.
İkisi de aynı şey değil mi zaten?
Hayır değil. Aşk cinayeti olduğunda katil sevdiği kız hariç herkesi öldürür. Ama ona asla kıyamaz. Kızın seçtiği diğer adamları yok ederek kendisine dönmesini ister.
Namus cinayeti olduğunda ise toptan herkesi ortadan kaldırıp namusunu temizlemek ister.
Kızın annesiyle babasıyla konuştuk. Dün gece evde olduklarını söylediler. Hatta Erzincan'dan yatıya gelen akrabaları varmış.
Erkek tarafının da böyle bir namus cinayeti işlemesi için bir neden yok zaten ortada.
Öyle deme. İki kardeş bir kız için birbirlerine girdi diye onların ailesi de bu duruma bir dur demek istemiş olabilir.
İyi de öyle olsa sadece kızı öldürürlerdi. Neden kendi oğullarını da öldürsünler?
Memoli, sen az önce ölen kızın akrabaları dün gece yatılı misafirliğe gelmişler dedin değil mi?
Evet.
Hem de doğudan bir yerden. Yani töre cinayetlerinin en çok işlendiği yerden. Bizim mezo örneğinde olduğu gibi.
Evet. Dün akşamki toplantı aslında aile meclisi toplantısıydı.
Ve o toplantının sonunda kızı ve onunla sevgili olan çocukları öldürmeye karar verdiler.
Aynen öyle. Ölen kızın annesi bir süre kızının bir ilişkisi olduğunu kocasından sakladı. Ama vaziyeti öğrenince önce kızı takibe aldı ve kızın bayağı bir yoldan çıktığını görünce de...
Aile meclisini toplayıp infaz kararını çıkarttırdı.
Karısını da tehdit edip susturdular. O nedenle kadın kocasına kızgındı biz onun ifadesini alırken.
Bilmece çözüldü arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Her şey tamam da.
Hı.
Evet, her şey tamam. Bilmece çözüldü yani.
Tamam.
Bir şey değil.
Hemen ölen kızın evine gidiyoruz. Akrabaları şehri terk etmeden hepsini yakalamamız lazım. Katil ailenin genç üyelerinden biri olmalı. Hadi bakalım.
Hadi.
Cem, siz burada kalın. Eve giren çıkanı kontrol edin.
Tamam baba. Başak be. Biz de seninle böyle etrafı kolaçan edelim mi? Tamam ya.
Kim o?
Polis!
Polis gelmiş. Ben dedim size bulacaklar bizi diye.
Açın kapıyı, yoksa kapıyı kıracağız.
Memoli kaçıl kenara, ben kapıyı kıracağım. E bizim dizide kolayca açılıyor bu kapılar.
Hep diyorum ya, o dizi bu gerçek.
Allah kaçıyor.
Olduğun yerde kal polis!
Ya Memoli ben nasıl atlayacağım topuklarla?
Sen burada kal.
Ya niye ben burada kalıyorum?
Sen istesen de o topuklarla gelemezsin zaten. Ha. Kaçma! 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 Kaçamazsın!
Buraya kadarmış çekirge. Biz küçükken çekirgeleri işte aynen böyle yakalardık. Yürü!
Tebrikler çocuklar. Yine iyi iş başardınız.
Sağ olun müdürüm.
Sağ olun müdürüm.
Özellikle sizi yeniden aramızda görmek çok güzel Zeynep Hanım.
Sağ olun müdürüm. Ben de yeniden bu ekibin bir üyesi olduğum için çok mutluyum.
Hadi çocuklar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun müdürüm.
Her ne kadar bazı arkadaşlar görev ortağını yarı yolda bırakıp kaçan suçluları yalnız başlarına kovalamayı tercih etseler de yine de mutluyum.
Bir dahaki sefere ayağınıza yarım metre topuklu ayakkabı giymezseniz o zaman siz de benimle koşabilirsiniz hanımefendi.
Bir el verip inmeme yardım etseydin ben sonrasında koşardım zaten.
Ben döndüm, kaçan katile seslendim aslında. Hey arkadaş, az yavaş ol hele. Zeynep Hanım da bizimle birlikte gelsin. Bir atlasın şu duvardan, ondan sonra biz senin peşinden koşturalım dedim ama dinlemedi adam.
Hı. Komik mi şimdi bu?
Komiklik olduğu için söylemiyorum zaten. Gerçeği gör diye söylüyorum. Bak Başak'a, giyiyor mu öyle ayakkabılar? Giymiyor. O zaman sen de giymeyeceksin bundan sonra.
Tamam, anladım.
Anlamana sevindim.
Ne mutlu sana.
Evet, çok mutlu oldum gerçekten.
Aslında o model topuklu ayakkabılar sana da çok yakışır Başakçım. Bir akşam seni yemeğe çıkarsam da sen de giysen, ben de görsem ne güzel olur değil mi ama?
Adam beni akşam yemeğine çıkarmak için bir teklifte bulunuyor. Ama o bile bir sapıklık içeriyor. Görüyorsunuz değil mi?
Başak, sen de daha fazla süründürme çocuğu. Baksana şunun haline, nasıl da acı çekiyor.
Tamam. Cumartesi çıkarız bir yerlere.
Yalan söylüyorsun. Yemekten sonra da bir yerlere gideriz, içeriz, dans ederiz filan.
Fazla zorlama istersen Cemcim. Yemek dedik. Yoksa her an vazgeçebilirim kararımdan.
Tamam, sadece yemek. En fazla.